Hava da güzel. Afiyet olsun. Buralara olsun. Sağ olun. Şu anda biz denetimdeyiz. Tamam. Hem esnafımızı ziyaret ediyoruz hem de bir şöyle çıkalım dedik.
Allah razı olsun. Bu da şart yani.
Yani sizleri gördüm. Dedim bir merhaba diyeyim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kurallara uyuyoruz. Dikkat edelim. Zaten şu anda en önemli şey malum şu pandemi sürecini hep birlikte atlatmak.
Evet.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun. Hem çay bahçeleri hem yeme içme yerleri olsun. %50 kapasiteyle çalışacağız.
Tamam.
Serekleştirme yapacağız masalarda.
Tamam.
Yani aralarda, arkadaşlarla.
Gerekli ben mesafeleri uyguluyorum.
Şimdi daha önce kaç kişiyse yarıya düşüreceğiz kapasitemizi.
Tamam. Tamam.
Malum biliyorsunuz İstanbul yüksek riskli grupta.
Evet.
Amacımız düşürmek. Renkler var. Gördünüz mü bilmiyorum.
Gördüm, takip ettim, takip ettim.
İller renklere göre ayrılmış. Turuncudayız. İnşallah mavi yapmak için uğraşıyoruz.
İnşallah elimizden geleni yapacağız.
Bunu hep birlikte yapalım. Hep birlikte inşallah bu süreci atlatalım.
İnşallah.
Bir de HES kodu sorgulaması yapacağız.
Evet.
Ona da dikkat ediyoruz. Biliyorsunuz değil mi HES kodu sorgulaması?
Evet, biliyorum.
Tamam. İnşallah onlar da bir görev verirsiniz. HES kodu sorgulamasını yapalım.
Tamam. Tamam.
Hayırlı işler diyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hayırlı kazançlar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Biz de ziyaret ediyoruz. Ziyaret ediyoruz.
Kaymakam Bey, ilçe kaymakamı.
Ha, öyle dediler bugün de doğru. Nasılsın, iyisiniz?
Hamdolsun. Nere, memleket neresi?
Karadeniz.
Karadeniz. Rize mi yoksa? Ordu mu?
Rize Opa yakın. Opa.
Hoppa. Evet, güzel inşallah.
Bereketli, kazasız belasız olur.
Sağ olun. İçeriği biraz seyrekleştireceğiz.
Zaten kimse oturmuyor Sayın Kaymakamım.
Bak ama ben şimdi söyleyeyim.
Evet, doğru da oturanları da biz bırakmıyoruz. Böyle birer tane, ikişer tane fazla.
Şöyle yapalım bak. Yani bu seyrekleştirelim, gerekirse yan tarafa şöyle kenara bir üst üste koyuver.
Evet. Olur.
Yani biraz seyrekleştireceğiz. Çünkü bu dönem %50 kapasiteyle çalışacağız.
İnşallah. Biz de zaten fazla zaten müşteri de yok da.
Bir de HES kodu sorgulayacağız. Gençler bu işi yapar. HES kodu sorgulamadan almayacağız.
Valla ben sorsam desem kaymakam Bey ben anlamam.
Bak gençler var.
Bunlar alacağız oralar.
Gençler yapar bunu.
Tamam.
HES kodu sorgulamadan almıyoruz içeriye. Bir de %50 kapasiteyle çalışıyoruz.
Yani olanları alıyoruz.
Tamam.
Eskortu olanları alacak.
Tamam.
Tamam. Onları sorarız. O kadar
Tamam. Bir de kapıya da asacağız. Diyeceğiz ki bizim 14 kuralımız var.
asılı var bizim şeylerimiz. Var.
Bir de kaç kişi alacaksak diyeceğiz.
Sosyal mesafesi var.
Maskenizi kaldırırsanız beyefendi.
Maskesiz girilmez yazısı var.
Kaç kişi ise diyelim burada oturma kapasitemizin yarısını yazacağız. Tamam. Şu öndeki masalardan birkaç tane çıkartırız.
Biz alacağız.
Tamam. Onlara biraz seyretelim.
Seyrekleştirip daha alacağız.
İçeriği de seyrekleştirme olmuş. İçeride de bak, içeriği de seyrekleştirelim. Tamam mı? Biraz %50 kapasiteyle çalışacağız bu dönemde. Bir de HES kodu sorgulaması yapacağız.
Bunlar nasıl gidiyor?
Sayın Kaymakamım hoş geldiniz.
Yüzler gülüyor inşallah.
Çok şükür.
Hadi bakalım. HES kodsuz kimseyi almıyorsun.
Yok, hepsinin takibini yapıyoruz.
Takip ediyoruz.
Aynen.
%50 kapasiteye düştük. Zaten selekleştirme yapmışsın bahçede. İçeriği de yap, içeriği de yeniden bir gözden geçir.
İçeride de yaptık Sayın Kaymakamım. Yani her türlü dezenfektan hepsini yaptık.
%50 kapasiteye geçmeyeceğiz. Daha önce 50 kişi ise 25'e düşüyoruz.
Yazılarımızı da yazdık zaten.
Tamam.
Hani girişlerin üstüne çıkamıyoruz.
Hadi bakalım. Hayırlısı olur inşallah. Yeni bir dönem, yeni bir süreç.
Teşekkür ederim.
İnşallah yani İstanbul'umuz turuncudan maviye döner.
Hayırlısıyla Sayın Kaymakamım. İnşallah. Elimizden geleni yapacağız.
Hadi görüşürüz. Hayırlı işler. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz. Yüzler gülüyor inşallah.
Çok şükür. Evet efendim, çok şükür kavuştuk işimize.
Ama bunun devamını getirmemiz lazım.
İnşallah kurallara uyuyoruz efendim.
Hatta şu turuncudan İstanbul'u maviye çevirmemiz lazım.
İnşallah efendim.
Onun için hep beraber gayret göstereceğiz.
Evet efendim, inşallah.
Şimdi iki önemli konumuz var. Bir HES kodu.
Evet.
HES kodsuz kimseyi almıyoruz.
Almıyoruz.
İkinci konumuz da %50 kapasiteyle. Yani selekleştirme yapacağız.
Tamam. Evet efendim.
Bunu bir gözden geçiriyorsun tekrar.
Tabii efendim.
Bir de kapasitemizi yazacağız girişte.
Tamam efendim.
Kaç kişi ise daha önce diyelim 100 kişi ise 50'ye düşüreceğiz bunu.
Tamam.
Güzelce mesafelere uyacağız. İşte Covid tedbirleri kapsamında bunlara dikkat edeceğiz.
Tamam. Tamam efendim.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Hayırlı işler, hayırlı kazançlar.
Sağ olun efendim. İyi günler, iyi günler.
Sağ olun. Sağ olun.
Buradan hani
Hayırlı işler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz?
Şöyle.
Uğur Bey nasıl gidiyor?
HES kodunuzu rica edebilir miyim?
Çok şükür hamdolsun açtık.
Evet, yüzler gülmeye başladı inşallah.
Çok şükür olsun evet efendim.
Yani esnafımızın yüzü gülünce bizim yüzümüz de gülüyor.
Çok şükür. Öyle efendim, biliyoruz hassasiyetinizi. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bu diyelim yeni süreçteki
İnşallah halkımız kurallara uyar.
malum yeme içme yerleri esnekleşti.
Evet.
İnşallah geri adım atmayız. Daha da ileriye gideriz.
İnşallah evet, daha da ileri gideriz.
İstanbul'u turuncudan maviye döndürürüz inşallah hep beraber.
Ümidimiz o. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz efendim.
Onun için hep birlikte fedakarlık göstereceğiz bu dönem.
İnşallah.
Kurallara uyacağız. Şimdi arkadaşlara da hatırlatıyorum.
Evet.
Bütün esnaflarımıza ezmeye de başladık.
Rica ederim, ne demek.
Birincisi HES kodu olmadan hiçbir müşteriyi almayacağız içeriye.
Almıyoruz. Ateş ve HES kodu soruyoruz.
Evet. İkincisi %50 kapasiteyle çalışacağız.
Hepsini yaptık efendim.
Evet. Onu da bir de tabelada yazacağız.
Gerekli.
Diyeceğiz ki işte daha önceden işte 100 kişi ise diyeceğiz 50.
Yazdık efendim. Öyle girişleri astık.
Yazdık mı? Ha, çok güzel. Ha, onlar da çok hoş olmuş.
Evet. Evet.
Bunları yazmamız gerekiyor.
Yazdık efendim.
Yani bundan sonrası artık elimizden geldiğince beraberce pandemi sürecini atlatmaya çalışacağız.
Bizim elimizde evet. İnşallah efendim. İnşallah hep beraber.
Kurallara uyarsak ben inanıyorum çok kısa zamanda pandemi sürecini hep beraber atlatırız diye düşünüyorum.
Uymadan olmayacak evet. İnşallah efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Gayet güzel görünüyor.
Buyurun bir şey ikram edelim.
Cumhurbaşkanlığı kabinemizin 1 Mart toplantısından sonra yeme içme yerleri ve çay bahçeleri, kıraathanelerle ilgili tedbir ve kurallar pandemi sürecinde esnetildi. Biz de bugün dinamik denetim sürecini başlattık ilçemizde. Tüm ülke genelinde denetim yapılıyor. Amacımız ilimizde, malum İstanbul'u biliyorsunuz, İller sınıflandırma yapılmıştı. İstanbul yüksek riskli grupta yer alıyor. Amacımız İstanbul'umuzu mavi gruba yani düşük riskli grupları illeri arasına almak. Bunu da yaparken hep birlikte vatandaşlarımızla hem de esnafımızla birlikte bunu yapabilmek amacımız. Bugün ilçemizde 330 kişi, aynı zamanda bunların tamamı kamu görevlisi denetimde yer alıyor. Emniyet Müdürlüğümüz, jandarma ekiplerimiz de onlar da devam ediyor. Farklı olarak çeşitli meslek gruplarından görevlerimizi de aldık. Onları da denetim sürecine kattık. İnşallah inanıyorum ben vatandaşlarımız temizlik, maske, mesafe kuralına uyduğu sürece pandemi sürecini hep birlikte atlatacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Valla uzun bir süre aradan sonra tekrar işimize başladık. Dolayısıyla çok mutluyuz. Tabii ki kurallara uyacağız. Bütün herkesin de uymasını bir esnaf olarak tavsiye ederim. Uymazsak yine fatura bize kesilecek. O yüzden herkes lütfen elinden geldiği kadar kurallara uysun. Bu hastalıktan da böyle kurtulmuş olalım. İnşallah bir daha yaşamayız aynı şeyleri.